Değerli öğrenciler merhaba. İkinci sınıf matematik problemleri her güne bir problem. Bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkın toplamı altmış altıdır. Eksilen kaçtır? Ne demiştik? Şurada bir eksilen var. Şurada bir çıkan var. Şurada bir fark var. Bu bir çıkarma işlemi. Bir daha yazalım. Eksilen, çıkan ve fark. Demiştik ki eksileni bulmak için farkla çıkanı topluyoruz. O zaman farkla çıkan neye eşitti? Eksilene eşitti. Burada altmış altı iki eksilene eşit. O halde yapalım. Eksilen artı çıkan artı fark eşittir altmış altı dedik. Çıkanla fark eksilene eşitti. Eksilen bir eksilen, bir eksilen daha iki eksilen. iki eksilen oldu şimdi. iki eksilen eşittir altmış altı dedik. Bakın bir eksilen burada var. Bir eksilen de burada oldu. Neden oldu bu eksilen? Çıkanla farkın toplamı. Şu sayıyı bulmak için bununla bunu topluyorduk ya. Eksileni bulmak için çıkanla farkı topluyorduk. Demek ki çıkanla fark bir eksilen yapıyor. iki eksilen altmış altı ise bir eksilen altmış altıyı ikiye bölmek demektir. Bölelim. altıda iki, üç, iki kere üç, altı, sıfır, altıyı aşağı indirelim. altıda iki, tekrar üç, üç kere iki, altı, altıdan altı çıktı, sıfır.